Evet arkadaşlar, ee, kış geliyor. Araçlarımıza antifriz koymayı ihmal etmiyoruz. Şimdi bu aracımıza kırmızı antifriz uygulaması yapıyorum. Normalde mavi ya da yeşil e, bu tarz renkler kullanılır bu tarz araçlarda. Benim kırmızı koyma nedenim kırmızı organik. Hem de daha kuvvetli bir antifriz ama e, bunu öyle bir oranda ayarlamanız lazım ki açmasın sağa sola. Hani eski araçlarda biliyorsunuz sıkıntı oluyor. Patlatıyor sağa solu. Şimdi ben bunu konsantre yapıyorum böyle suyla. Yarı yarıya normalde yapılır. Yarıdan biraz daha e, az bir ayara getirdim. Evet. Suyumuzu da buradan boşaltıyoruz. Fiat Siena, Albea bazı palyolarda falan. Buradan açıyorsunuz. Radyatör su boşalıyor. Radyatör. Evet, antifrizi doldurdum. Şimdi buradan da tapayı gevşettim. Bu buradan böyle havayı ala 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 içerideki normal su boşalana kadar bu şekilde devam edecek. İçeride normal su boşaldıktan sonra burada antifrizli su gelmeye başladığında geri kapatacağım. Evet, şöyle biraz daha aksın. Tamamen söktüm mü geri takmamız biraz zor oluyor hemen. Ee, o yüzden antifrizimiz boşa gitmesin diye böyle bir şey yapacağım. Evet, antifrizli suyumuz e, doldurmuştuk. Şuradan tekrar biraz açıyoruz. Şöyle havasını alsın ve birazcık eksilsin diye. Biraz eksildi mi üzerine birazcık daha normal saf antifrizi e, ilave edeceğiz. Ondan sonra aracı çalıştırıp havasını alıp işlemi bitireceğiz arkadaşlar. Fazla antifriz koyamayız. üçe üç normalde, yani yüzde elli yüzde elli yapmamız lazım. Fakat e, şu an yüzde elli yüzde elli yapamam. Bunun nedeni e, daha büyük sıkıntı yapar. Daha büyük sıkıntı yaptığı zaman da da sorun yaşar müşterimiz. Şu an sadece yüzde otuz, yüzde otuz beş oranında antifriz maksimum, geri kalan saf su. Ee, en azından çürüyen yerleri kısa zamanda patlatmasın. Derdimiz bu. Yani araç donmasın yeterli. Şu an İstanbul şartları olduğu için çok fazla bir soğukluk değil. Normal derecede bir soğuk. O yüzden çok etkilemiyor.
Evet arkadaşlar, antifrizimiz tamamdır. Ee, ilavelerimizi yaptık. Güzel bir konsantre ayarı yaptık. Şu an çalışmamız gayet güzel. L P G beynimiz, her şeyimiz ısındı. Ee, havasını aldık. Şu an fan açmasını bekliyorum. Fan açtıktan sonra işlemimiz başarılı. Zaten bu aracın devir daimini de birkaç ay öncesinde değiştirmiştik. Yeni yani. Sadece tapalardan korkuyorum ben. Evet arkadaşlar, aracımızın antifriz değişimi başarıyla gerçekleşti. O esnada arka fren ayarlarımız da yapıldı. El fren ayarlarımız. Bunları gösteremedim. Hafızam yetersiz, kusura bakmayın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha güzel